Sarah Peyton, Benliğinizin Yoldaşlığı kitabı, Rehberli Meditasyon 8 1. Güvenli yerinizi bulmak. Bir nefes alın. Ciğerleriniz mutlak bir rahatlıkla nereye kadar nefes alabiliyor? Eğer tetikte ya da ihtiyatlı bir şekilde biraz zaman geçirdiyseniz, sıkışma hissetmeden çok derinlere kadar nefes alamazsınız. Eğer herhangi bir kısıtlama hissediyorsanız, eş titreşimli öz tanığınızın sıkışma bölgesinde ciğerlerinizdeki hücreleri ziyaret eden nazik bir ışığa dönüşmesine izin verin. Hücrelerinize şunu sorun. Bir zamanlar nefes almayı durduracak kadar korkmuşlar mıydı acaba? Onlara her şeyin güvende olduğunu ve sizin iyi olduğunuzu bilmeye özlem duyup duymadıklarını sorun. Nefes alıp vermeye devam edin ve nefesinizi kolaylıkla hareket ettiği yere kadar izleyin. Onu zorlamayın. Sadece nefesinizin ciğerlerinizde doğal olarak aldığı şekle yavaşça, samimiyetle dikkatinizi verin. Nefes alıp verdikçe dikkatinizin başka şeylere kaydığını fark edebilirsiniz. Örneğin, ani sesler hakkında endişelenmek, sosyal denge konusunda kaygılanmak, yapmak zorunda olduğunuz şeyleri hatırlamak ya da plan yapmak gibi. Kibarca ve içtenlikle dikkatinizi gittiği yerden geri nefesinize davet edin. Dikkatinizin güvenliğinizi sağlayacak şekilde gezinmesi doğal. Bu yüzden ona olan şükranınızı ve sıcaklığınızı hissetmesine izin verin ve onu nazikçe geri nefesinize davet edin. Şimdi kendinizi hayal dünyanıza davet edin ve kendinizi sevdiğiniz bir yerde görmeye çalışın. Bu, doğa içinde gerçek bir yer, bir ev ya da kurguladığınız düşsel bir sahne olabilir. Bu yeri normal yollarla erişilemez kılın. Geçilmez bir hendekle çevirin. Onu geçmeye çalışan herkesin kaybolduğu bir ormanla çevreleyin ya da yüksek dağların tepesine ya da kimsenin bilmediği bir vadiye yerleştirin. Sadece sizin ve sizin davet ettiğiniz kişilerin bu yeri ziyaret edebileceğinden ya da burada yaşayabileceğinden emin olun.
Burası neye benziyor? Eğer bu bir iç mekansa, mobilyalar nasıl? Burayı sizin için güzel kılan ne? Burası sizin güvenli yeriniz ve hayal edebileceğiniz kadar güzel, rahat ve besleyici olmalı. Burada hangi kokuları duyuyorsunuz? Hangi sesleri duyuyorsunuz? Ayağınızın altındaki zeminin hissi nasıl? Oturduğunuzda nasıl hissediyorsunuz? Hava nasıl, sıcaklık? Rüzgarlı mı? Sisli mi? Güneşli mi? Bulutlar mı var? En sevdiğiniz yemekler neler? Ya kitaplar? Müzikler ve filmler? Buraya sizi mutlu hissettirecek neler getireceksiniz? Burada kimin olması size rahat hissettirirdi? Sevdiğiniz insanlar? Hayvanlar? Bedeniniz burada ne yapıyor? Mideniz rahat mı? Kalp atışlarınız ve nefes alışverişiniz nasıl? Gözleriniz kapalı, birkaç saniye. Buranın tadını çıkarmak için kendinize izin verin. Dinlenecek güvenli bir yere ihtiyaç duyan parçalarınıza buradaki güvenliği ve rahatlığı gösterin. Benliğinizin bu parçalarına, buraya kimin geleceğine ve kimin dışarıda kalması gerektiğine onların karar vereceğini söyleyin. Böyle bir seçim şansına sahip olmak nasıl hissettiriyor? Benliğinizin bu parçalarına ne yapmak istediklerine ve bunu ne zaman yapmak istediklerine tamamen kendilerinin karar vereceklerini söyleyin. Bu özgürlüğe sahip olmak nasıl hissettiriyor? Hazır hissettiğinizde dikkatinizi nefesinize geri getirin ve ciğerlerinizde oluşturduğu şekle getirin. Dikkatinizle kurduğunuz sıcak bağlantıya geri dönün ve nazikçe kendinizi şimdiki zamana getirin.
Gözlerinizi açın. Etrafınızda ne görüyorsunuz? Sadece bu an için, şimdi ve burada gerçekten güvende olmanız mümkün mü? Eğer öyleyse bu alışılmadık hissin tadını çıkarmak için kendinize bir dakika daha verin. Eğer değilse kendinize güvenli yerinizin içinizde var olduğunu ve bir saniye içinde sizi misafir etmeye hazır olduğunu hatırlatın.